Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir denemeyle geldim. Bugün farklı renk aşılayacağım menekşelere. Bunu koyu kırmızı gülden elde ettim arkadaşlar. Bu da papatya falan sarı renkte olan bitkilerden. Böyle bunu enjektörle suyunu içine çektik biraz. Bunu daha önce denemiştik arkadaşlar, köklendirmiştik. Bunlara aşı yapacağım sadece. Bakın. Sadece şuradan bu şekilde yavaş yavaş enjekte ederek bakın arkadaşlar, otuz altı günde bu kadar oldular. Bakın. Hı. Ay. Şuna çıktı. Yavaş yavaş renk veriyoruz içine. Bakın otuz altı günde bu kadar olmuş kökler. Bunu biraz itiyoruz. Yavaş yavaş çek, çekip ondan sonra rengimizden içine girmesini sağlıyoruz. Biraz ah, çıktı dışına. Bakın. Bakın. Bunları tekrar toprağa fidelememiz gerekiyor arkadaşlar. Buna kırmızı aşıladık bakalım.
Bunları da toprağın içine karıştırıp rengimizde değişiklik olacak mı bakalım bir menekşelerimizin renginde. Buna da sarı aşılayacağım arkadaşlar. Bunu da iki kaşık suyla yapmıştık. Daha önce köklendirmemiz. Bakın. Bunu da buna çektik arkadaşlar. Sarı. Böyle biraz kök sap kısmından iteceğiz. Hafif boşluk yapıp rengimizden enjekte edeceğiz. otuz altı günlük köklendirme arkadaşlar bu sonuç. Bununki bitti. Su bitti. Acaba?